Genital siğillerden nasıl bir koruma sağlamalıyız? Human Papilloma virüsün neden olduğu genital siğillere kondilom ismi verilir. E, ve kondilomlar e, ülkemizde de tüm dünyada da üreme çağındaki kadınlarda ve erkeklerde yaygın olarak gördüğümüz e, jinekolojik problemlerdir. Ee, öncelikle hani şunu vurgulamak isterim. Genital siğiller temas yoluyla bulaşır, cinsel aktiviteyle bulaşır ama aynı zamanda ortak kullanılan e, mekanlardan, işte havlulardan, havuzlardan, saunalardan, hamamlardan da bulaşabilir. Dolayısıyla hani bu konularda dikkatli olmak gerekir ve e, çok eşli olmak, e, eşinin çok eşli olması, ilk cinsel ilişki yaşının on sekizin altında olması, E, ilişkide e, korunma metotlarına çok önem verilmemesi ki e, antiparantez hani kondom e, tek başına bir koruyucu da değildir aslında. E, ve onun haricinde e, düzenli jinekolojik kontrollere gidilmesi e, genital siğillerden e, korunmak için gerekli unsurlardır. Fakat en önemli kalemimiz e, genital siğillerden ve H P V'den korunmak için e, rahim, piyasada rahim ağzı kanseri aşısı olarak da bilinen H P V D N A aşısını çocukluk çağında hem kız çocuklara hem de erkek çocuklara yaptırmaktır.